Merhaba ben Esen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle analı kızlı iki tarif yapacağız.
Evet. İki tane meze tarifi.
Evet, bu aralar Instagram'da da YouTube'da da sorduğum sorularda bana en çok ne diyorlar biliyor musunuz? Annenizle meze tarifleri yapar mısınız lütfen? Biz de bugün sizi kırmadık.
Yaparız.
Anneciğim iki tane pratik meze tarifi verecek.
Pratik meze tarifi.
Neler yapıyoruz?
Şimdi bir tane soğanlı patatesli bir meze mayonezli.
Evet.
Bir tane de havuç kızartması yoğurtlu ve cevizli.
Güzel. Hızlıca ben malzemeleri sayayım istiyorsan. Sonra nasıl yapacağımızı şöyle bir hızlıca anlatalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Patatesli meze için 3 tane patatesimiz var. 2 tane orta boy soğan, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı mayonez ve 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var.
Evet. Ve tuz.
Ve tuzumuz var.
Evet.
Havuçlu mezemiz için de yaklaşık bir 3-4 adet havucumuz var. 200 grama yakın süzme yoğurt, 1 avuç ceviz ve kızartmak için bir 200 mililitre kadar ayçiçek yağımız var. Bir de 3-4 diş sarımsak kullanacağız.
Ve sarımsağımız var.
Okey, hangisinden başlıyoruz ve nasıl yapıyoruz? Şöyle bir anlatalım.
İstersen havuçlardan başlayalım.
Tamam, buyurun.
Tamam mı? Şimdi havuçları ben zaten doğradım.
Halka halka doğruyoruz.
Halka halka halka. Şimdi ben size gösteriyorum nasıl olduğunu.
Tamam.
Aslında bunu şeyle de yapabiliyorsun ama bu daha çabuk olsun diye. Biri geldi hemen yapmak istiyorsanız.
Evet.
Bunu yağda kızartıyorum. Bir de bunu ben şeyle yapıyorum. Zeytinyağıyla nasıl zeytinyağlı yemek pişiriyorsun soğanlı.
Enteresan. Evet.
Onu da öyle pişiriyorum. Sonra pırasa yapar gibi sonra üstüne yoğurdunu ekliyorum sarımsaklı.
Pırasa yapar gibi mi?
O da çok güzel oluyor. Onu da bir gün ayrı yaparız.
Okey. Bu arada bugünkü uyumumuzu fark etmişsinizdir İnşallah diye düşünüyorum.
Evet, bugün şef renkleri.
Bıçağı bile kırmızı.
<laughs>
<laughs> Okey, tamam. Havuçları doğradık. 4 tane sarımsağımız var.
Evet. Evet, sarımsakları da şöyle bastık. Şunu da şöyle açıyoruz.
Tamam.
Bunları da böyle çıkarıyoruz.
Bunları ince ince mi doğrayacağız, halka halka mı?
İsteğe göre ben ince, pratik, daha çabuk halka halka yapıyorum. Sonra ikiye bölüyorum.
Tamam.
Evet. Hazırdır.
Tamam, ben şu çöplerden kurtarayım seni. Ben alayım.
Evet.
Evet.
Sarımsaklarımızı böyle yapıyorum.
Havuçları doğradık, sarımsakları da doğradık. Şimdi ocağa geçeceğiz. Bu bir bardak yağ ben tavaya koyuyorum.
Yağ koyacağız. O döküyorsun tavaya.
Harlı ateşte mi?
Kızıyor. Evet, harlı.
Tamam.
Ondan sonra içine atıyoruz.
Okey, bunu da o zaman ocağımıza bir dökelim. Önce altını açacağım. Allah, korktum, yarısını da elime döktüm. Evet, şimdi bunu harlı ateşte
Döküyoruz.
Şöyle tavamın içine döktüm. Bundan sonrasını Lale Hanım size bırakıyorum.
Evet. Şimdi yağımız kızdı. Yağımız kızınca havuçlarımızı alıyoruz ve içine atıyoruz. Zaten onlar hemen püş diye şey oluyor. Dönmeye başlıyorlar kızlar.
Tamam. Bu daha ısınmadı ama galiba, ben sana söyleyeyim mi?
Hayır, daha ısınmadı.
Evet, biraz daha vakti var.
Evet, biraz daha ısınsın.
Peki o ara istiyorsan havuçlara geçmeden önce şöyle kısaca bir patatesleri nasıl haşladığımızı söyleyelim.
Evet. Tabii patatesleri 3 tane büyük patatesi haşlıyorsun. Soyup haşlıyorum. Daha çabuk haşlanıyor.
Soğuk sudan.
Nasıl?
Soğuk suya koyuyorsun.
Tabii ondan sonra onları çıkarıyorum.
Tamam.
Hayır, soğuk suya koyuyorum. Soğuk suyla kaynıyor. İstersen sıcak da koyabilirsin. Hiç problem değil.
Okey, tamam. Patatesler yumuşayana kadar pişiriyoruz.
Tabii böyle yumuşuyor.
İyice yumuşaması lazım ama değil mi?
Tabii.
Tamam.
Ondan sonra onu çatalla ezeceğim.
Tamam.
İçine soğanları ekleyeceğim.
Bence anlatmayalım. O kısmını görelim.
Peki.
Yağ ısınmıştır zaten. Biz yavaştan ocağa geçelim ve havuçları kızartmaya başlayalım.
Tamam. Tamam. Şimdi bunları alıyorum. Havuçlarımızı aldık. Şöyle yağımızın içine.
Getireyim mi diğerlerini de?
Evet lütfen.
Sarımsakları ne zaman vermemi istersin?
O şeyin içine doğrayacağız sarımsakları, yoğurdun içine.
Ha, okey, tamam. Pişirmiyoruz o zaman.
Hayır. Sen pratik kızsın tabii.
O kadar.
Evet, şimdi bunu yoğurdunu bunun içine koyuyoruz.
Tamam. Ben şimdi onu bir yandan yapayım.
İçine cevizini koyuyoruz.
Şimdi bir kase süzme yoğurdumuz vardı. Onu böyle bir... <laughs> Zaten baksana tam süzme yoğurt. Kalıp gibi çıktı. Onu böyle kabımın içine koydum.
Tuzunu alıyoruz.
Ne kadar tuz koyacağız?
Nasıl diyeyim? Tabii ben elden koyduğum için
Bir tatlı kaşığı.
bir tatlı kaşığı artı biraz daha.
Tamam.
İsteğe göre.
Bunu şöyle bir karıştırıyorum.
Evet.
İçine
İçine ceviz. Çok.
mis.
Evet.
Cevizi koyduk, karıştırıyoruz. İçine
Sarımsağımızı koyuyoruz.
tamam, onu da ekleyelim.
İyice çırpıyoruz.
Böyle güzel bir karışım olmuş oldu bu. Tamam. Bunu kenara alayım mı?
Al kenara. Şimdi bunlar pişmek üzere, pişsin.
Tamam.
Bir dakika.
Peki havuçları ne kadar kızartıyoruz? Böyle çok çok mu yoksa hafif diriliği kalması gerekiyor mu?
Biraz kızaracak. Yok. Hafif diriliği kalacak ama birazcık kızarması lazım ki daha lezzetli oluyor.
Bunlar önemli sorular. Tamam.
Yani demiyorum böyle yansın ama
Anladım.
yani yanmadan pişmiş hali de hani var ya.
Peki bunu sıcak sıcak yoğurda attığımız zaman yoğurdun dokusunu bozmayacak mı?
Hiç bozmuyor, hayır.
Evet, bir şey daha öğrenmiş oldum bugün. Oldu sanki.
Yok, birazcık daha olsun, tamam.
Sabırsız.
Sonra niye çiğ kaldı derler, katır kutur geldi derler, olmaz.
Evet.
Alalım mı?
Alabiliriz.
Çekil. Evet. Tamam, şimdi bunu alıyoruz, böyle süzüyoruz hafif hafif şöyle.
Tamam.
Yoğurdumuzun içine atıyoruz. Sen onu öyle karıştırıyorsun.
Güzel bir meze.
Acayip lezzetli oluyor. İsteyen karabiber de koyabilir.
Belli. Oo, nefis.
Alıyorum.
Ben bunu bir kaba alayım mı?
Evet, şu kabı alalım.
Şunu alalım. Hatta direkt. Of.
Cevizini de atalım mı, cevizini?
Atalım.
Cevizini de attık.
Oo, kızarttığın yağdan mı koyuyorsun üstüne?
Tabii. Böyle de biraz zeytinyağı daha koyuyoruz ki tadı olsun.
Kızarttığımız yağdan. Nefis.
Şimdi bunu
İlk mezemiz bitti o zaman. Bunu böyle kenara alıyorum.
kenara alalım. Evet. Ötekini de yapalım.
Gelelim ikinciye. Bu havuçtan da kurtuluyorum.
Evet. Evet.
İkinci mezemiz patates. Bu patates salatası gibi bir meze anladığım kadarıyla.
Patates. Evet. Şimdi patatesleri şöyle haşlamıştık.
Haşlamıştık.
Böyle koyuyoruz.
Tamam.
Şimdi atıyoruz patatesleri. Böyle böldüm ki.
Tamam.
Evet. Ondan sonra bunu böyle yavaş yavaş ezmeye başlıyorum.
Kirleniyor.
Şöyle şöyle.
Çatalla.
Çatalla.
Tamam.
Zeytinyağını ekliyoruz içine.
Ben vereyim. Hepsini koyayım mı?
Hepsini koyabilirsin.
Tamam.
Çünkü buna tat veren zeytinyağı. Sonra mayonezini alıyorum.
Ezmeye devam ediyoruz. Tamam. Mayonezi de alıyorum. Şöyle sıyır istiyorsan. Hı.
Bunun mayonezi güzel bol olması lazım. İstiyorsanız biraz daha koyabilirsiniz tabii.
Tamam.
Bu da hep şeye göre, yani bunlar daha fazla istiyorsanız daha fazla koyarsınız ama bu yeterli.
Evet.
Ondan soğanlarımızı atıyoruz.
Başka? Tamam. Soğan da aldım. Evet. Sirkeyle şekerimiz kaldı.
Evet, şimdi şekeri atıyoruz.
Koydum.
Sirkemizi atıyoruz.
Sirke de koyayım mı?
Tabii.
Şöyle.
Evet. Ondan sonra da
Tuz. Tamam.
bir tık daha koyuyoruz bunu. Tamam.
Dolu bir kaşıktı bence.
Ama çünkü patates biliyorsun şeyi alır.
Evet. Nefis.
Şimdi da servisi böyle.
Ver ben koyayım onu da.
Tamam.
Şunu vereyim sana. <laughs> Güzel olmuş. Aman tanrım. Bunu da şöyle tabağa alıyorum.
Bu acayip güzel bir meze.
Peki bunu neyle süsleyebiliriz? Zeytin aldım ben ama.
Bunu zeytin, maydanoz, yeşil soğan, yumurta, turşu, kapari, ne istiyorsanız.
Yumurta. Düşünebiliyor musunuz bunu yumurtalı?
Bence böyle kalması daha güzel.
Dağınık şeyle mi?
Evet.
Zeytinleri de koyayım üstüne.
Zeytinlerini de koy.
Direkt tepeleme koyacağım buraya. Daha çok seviyorum ben dizmektense.
Üzerine de şöyle zeytinyağı.
Nefis.
Süper.
Harika. Vallahi eline sağlık Mami.
Afiyet olsun.
Şimdi hepsi, ikisinin de tadına bakmak istiyorum ben.
Evet, bakalım mı?
Bakıyor muyuz?
Hadi bakalım.
Bakıyoruz.
Ben havuçtan.
Sen ona bak, ben buna bakıyorum. Ben o patatese ölürüm bu arada.
Çok güzel.
Buna tatlı ekşi inanılmaz olmuş.
Evet.
Sirkeyle şeker.
Evet.
İnanılmaz iki meze. Eline sağlık. Vallahi harikalar. Umarım tarifleri denersiniz. Kanaldaki diğer buna benzer meze tariflerini videonun sonunda sevgili Selin'ciğim yukarıda sağda gördüğünüz i harfinin üzerine tıklarsanız bulabileceğiniz bir yere koyacak. Harika olmuş. Bayıldım.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Gene bir sürü mezeler yapacağız yaz için.
Yaz için bol bol meze tarifi yapacağız annemle beraber.
Evet.
Kanalı takip almayı unutmayın. Mutfağın tadını çıkartmayı ve neydi?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz. <laughs>